Hepinize selam arkadaşlar. Bugün hem aldığım şeyi hem de kutu açılışı. Hemen başlayalım. İlk önce kutu açılışı. Özenlice açmaya çalışıyorum çünkü şimdi gizemli kartımız var. Yani gizemli kutudan regular yani S T A yüzde on beş şansla çıkabiliyormuş. Ya sanırım regular çıktı. Aynen ya, regular herhalde çıktı. Bu çıktı. İşte ya. O zaman şeye geçeyim, adı nedir? Ee, aldığım şeylere geçeyim. Üç tane var zaten. Birincisi ip atlamak için. İp atlamayı seviyorum. Sapan bir tane. Pa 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 vuracağım. Yani. Eti de bu kadar. Önce sapanı göster. Ümidim çok fazlaydı ya. Bunda. Bunda nasıl kullanıyoruz ama şimdi tövbe estağfurullah. Bunu çekiyorsun böyle sapanla. Pom. Ama eski gibi duruyor. Yok, iki bin yirmi beş modeli.
Burada hatta direkt inceleyen aldıklarımı göstereceğim yani. Babam da atmış koleksiyon yaptı ona. Bizim ev tamamen koleksiyoncu oldu bile. üç dakika oldu video. Trendyol neden kötü araç gönderdin? Yine şaka yap. Hadi bebe.